Sıra. Bugün sizinle Minecraft'ta şey oynayacağız. Ne oynayacağız? Craftman'da ev yapacağız. Gördüğünüz gibi şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun. Bekliyorum şimdi abone olmanızı. Abone olmuşsunuzdur. Şimdi başlayalım evimize. Bugün polisiye yapacağım. Arkadaşlar, onun için bloklarını alacağım onun. Şöyle. Su. Su. Nerede bu? Meşale var mı? Meşale. Bu arada arkadaşlar, biz Adem'le video çektik. Kesinlikle onu izlemeyi unutmayın. Videolar çekiyorum. Bu arada onları da izleyebilirsiniz. Şimdi yapalım evimizi. Ekran sonları. Altı böyle yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şuraya şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar, bunu ben YouTube'dan görüp yapıyorum. Hapishaneye bu arada. Siz de yapabilirsiniz bana bakarak. İsteyen YouTube'dan yapabilir bu arada. Siz kafanıza göre de yapabilirsiniz. İşte yorumlara yazın. Şimdi geldik bu kısma. Buraya. Hapishanede şöyle şeyler yapacağım. Dur ya. Böyle oynadığım için zor oynuyorum. Burnum kaşındı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben tabletten oynuyorum. Bilgisayardan falan oynamıyorum. Yani tabletten böyle ayarlatıp oynuyorum. Bakın. Şimdi kısma koyalım. Şimdi arkadaşlar geldik bu kısma. Bu arada arkadaşlar, zengin fakir videosu çektim bugün, bu akşam. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bu seviye yapalım bir.
Böyle yaptım ya. Şimdi bunu şöyle koyacağım. Böyle böyle koyacağım. Güzel yapıyorsam arkadaşlar yorumlara yazın. Abone de olun bu arada. Bildirim tuşuna basın. Bir tane kardeşim bana şey yazmış. Bir tane çocuk işte. Bana hepsini çıktı yorum yazmış. Onu da öpücükler buradan. Ay bu çıktım ya. Öpüyorum onu da buradan. Boşver. Şurayı şöyle yapalım. Ben böyle oynadığım için de zor yapıyorum arkadaşlar. Siz kolay sanıyorsunuz da ben zor yapıyorum oyunu böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle yapacağımız kısmı bloklardan yapacağız. Yok, bu bloklardan değil. Şöyle şunu da kır. Şöyle şöyle yapacağım bu arada. Şöyle şöyle. Şöyle yapacağım. Biraz zor yapıyorum ha. Arkadaşlar bu arada ben Free Fire bıraktım. Virüs kaptırıyormuş. Ben bildiğime göre. Yanlış blok koydum. Anam. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Ya bak. Şöyle şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar kesinlikle abone olun kanalıma. Ben şöyle koymayacağız. Şuraları kırdı hapishanenin. Burası niye böyle? Bak yine koyuyorum ben ya. Arkanı. Baba nerede şarjı? Bu arada arkadaşlar sesim kısık geldiği için üzgünüm. Tabletimde sorun var. Ondan geliyor.
Şimdi güzel. Bunu alacağız. Bunu alalım. Bunu alalım. Tamam, üstte oldu. Şimdi altındayız. Bu arada eşya yapmayacağım. Evi yapacağım sadece. Şunu kır. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Tamam. Yapıyoruz. Bu arada burayı çok güzel evler yapıyorsam yorumlara yazın. Ev kapışması gelsin mi Adem ikimizden? Ya da 3 kişi olur, 3 kişi. İstiyorsanız yorumları yazın. Gelir arkadaşlar. Şimdi kıralım şunları. Şunları. Şimdi arkadaşlar geldik bu kısmına arkadaşlar. Burada yapalım. Videonun sonuna geleceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle yapalım. Evet. Evi de otomatik kapı yapalım. Şunu al. Otomatik yapacağız şimdi. Nerede şu şey? Şurada olacak. Evimiz bitti. Gördüğünüz gibi böyle bir ev yaptık. Koyun çek. İçi de böyle güzel yorumlar. Evet, videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşlarına basmayı unutmayın. Bay bay.